İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya Bir yanda akan benim öbür yanda sakar ya Su iner yokuşlardan hep basamak basamak Benim ise alın yazım yokuşlarda susamak Her şey akar su tarih yıldız birinden nur akar, birinden kil. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inan. Fakat Sakarya sakar başka, kuş mu çıkıyor ne? Kurşundan büyük bir yük binmiş, köpükten gövdesi. gün istersen sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya, sana mı kaldı bu yük? Bu hor, bu dava büyük, bu büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanar ya? kardeşlerin cömert yeşil tuna Giden şanlı akıncı ne gün döner yurdun Mermerlerin nabzında Hala çarpar mı tekbir? Bulur mu? Deli rüzgar O sedayı Allah bir Bütün bunlar sendedir Bu girift Eu Masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolun. Sen ve ben? Göz yeşiliyle ıslanmış şamurdanız rengimize baksınlar. Kan dam mı şamurdan? Akrabın kıskacında yormuş bizi bu kadar. Aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gidiyor. Efendim yatak, sana tabuttur. Kıvrıldan yüzeyim, son peygamber kızım. Yol onun, varlık onun, genisi hep anlar ya. Yüzüstü çok süründü, ayağa kalk, sakar ya.